Onun öğrencileri canını verecek kadar onu seviyorken o kimseye yük olmamak için kendi işini kendisi yapıyordu. Bir gün oturmuştu, sağında Abdullah İbni Mesud vardı, solunda Ebu Bekir Sıddık vardı. Resulullah'a bir su ikram edildi. Efendimiz birkaç yudum aldı sudan. Normalde sağdan devam etmesi lazımdı. Ama solda sadık dostu Ebu Bekir vardı. Sağda oturan Abdullah İbni Mesud çocuktu. Ona sordu, müsaaden var mı bu suyu amcan Ebu Bekir'e ikram edeyim önce? Ne yaptı? Çocuğa değer verdi, kişilik kazandırdı. Ayakları şişinceye kadar namaz kılıyordu. Bir gün Ayşe annemiz ona dedi ki, yeter değil mi ya Resulallah? Ayakların şişti. Efendimiz, efelem ekunu abden şekura. Şükreden bir kul olmayayım mı ey Ayşem dedi. Bunu derken bizim oturduğumuz evlerde